Selam Atabeyliler. Bugün sizlerle bir dakikalık soru çözümü yapacağız. Bu dersimiz ise İnkılap Tarihi olacak. 8. sınıf. Hemen o zaman sorumuza geçelim. Evet, burada bize bir paragraf verilmiş. Bu bilgiye göre Mustafa Kemal'in askerlik mesleğine ilgi duymasına aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeyken mahallemizdeki binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiyeye, ortaokula devam ediyor ve askeri üniforma giyiyordu. Onu gördükçe ben de öyle giyinmeye hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiyeye gitmem gerektiğini anlıyordum. O sıralarda annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiyeye gitmem gerektiğini ona söyledim. Annem asker olmamı istemiyordu. Sınav zamanında ona sezdirmeden rüştiyeye giderek sınava girdim. Evet, burada ailesi, annesi burada subay olmasını istememiş. O yüzden A seçeneği değil. Çevresi, burada okullarda Binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askere gitti ve orada özendi. O yüzden çevresi oluyor. Öğretmenleri, burada öğretmen <laughs> söz konusu geçmiyor. Okuduğu kitaplarda burada yok. O yüzden cevabımız B seçeneği. Bir sorumuzu daha burada sonlandırdık. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.